Seçimler yaklaşıyor ve 14 Mayıs'ta inşallah gene Sayın Cumhurbaşkanımız önderliğindeki AK Parti 21 yıldır ortaya koymuş olduğu bu büyük başarıya bir 5 yıl daha ekleyerek Türkiye'nin 21. yüzyılın ülkesi olduğunu kanıtlayacak önemli çalışmaların artık meyvelerinin alınmaya başladığı bir süreci yaşayacak. Ne altılı ne yedili masa, ne derseniz deyin. Her birisi farklı bir söylemle ve akıllarına gelen bir modelle ortaya çıkıp birbirlerine adeta yadsıyacak yarışmaya girerek bu ülkeye faydaya sağlayabilir. Biz önümüzdeki süreçte Türkiye ekonomi modeliyle bir tarafta depremle, savaşla bu kadar büyük bir çaba sarf ederken öbür tarafta bu modelin oturması ve 21. yüzyılda üretim ekonomisinin ne kadar güçlü ve önemli olduğunu göreceğimiz adımların atılacağı bir sürece girdik. İşte görüyorsunuz, faiz artırımını yaptıkları anda Amerika Birleşik Devletleri'nde bankalar patır patır gitmeye başladı. Şimdi çıkmış altılı yedili masa faiz artıracak mısınız sorusuna sadece geveleyerek cevap vermeye gayret ediyor. Net olarak soruyoruz. Faizi artırmayı düşünüyor musunuz, düşünmüyor musunuz? Ve net olarak soruyoruz. IMF kapısına gidecek misiniz, gitmeyecek misiniz? Öncelikle bunun cevabını verin. Bu millet bunu öğrenmek istiyor. Yoksa gizli kapılar ardında faiz artırımı hesapları yaparak aslında faiz artırımıyla bir tarafta fabrikaların kapanmasına, öbür tarafta finansal sistemin zarar görmesine, strese girmesine ve sonra da işsizliğe yol açacak düşüncenizi kendi aranızda paylaşıyor musunuz? Biz 21 yıldır Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde ne iddia ettiysek onu yaptık. Ve şu anda 21. yüzyılın inşasının olduğu bu süreçte Türkiye 14 Mayıs'ta çok önemli bir seçime gidiyor. Bu seçim 15 Temmuz'da başaramayanların intikam nidalarıyla ortaya çıkacak Bir seçim atmosferi mi yoksa 15 Temmuz'da ülkemizi bölmeye gayret edenlerin, terörist yapıların tamamen ortadan yok olup gitmesine vesile olacak bir gün. O gün 14 Mayıs günü. Yeter, söz bu ülkedeki ve her türlü vatandaşındır dediğimiz bir gün. O zaman 14 Mayıs bir tarafta ekonomik başarıların sağlandığı, öbür tarafta savunma sanayinden her türlü dünyayla yarışacak enstrümanda başarıları ortaya koyacak bir yapı. İşte bugün Denizli'de şunu gördüm. Denizli'deki iş dünyası 14 Mayıs'ta 21 yıldır yapılanların devamını istediğini açıklıkla ifade ediyor ve ona göre de yatırım planlamasını yapıyor. Sokaktaki vatandaş da hayali rakamlarla, hayali ifadelerle ortaya çıkıp oy avcılığı yapanlara elinin tersiyle karşılık veriyor. Gene aynı şekilde masayı terk edip kulağından tutularak getirilip masaya oturtanlara karşı da bir hesabım var diyerek soruyor. Ve gene büyük büyük iddialarla çıktığını söyleyenlerin nasıl partilerinin logosunu çizdiklerini de çok iyi hesaba katıyor. Gene Ayasofya hayaliyle, Taksim'deki cami hayaliyle ortaya çıkıp da bu hayalle savaşanlara, bu hayallerinizi merak etmeyin 14 Mayıs'tan sonra biz Ayasofya'yı müzeye çevireceğim diyenlerle kol kola girenlere karşı da Denizli'de ve Türkiye'deki tüm vatandaşlarımız ne yapacağını 14 Mayıs'ta çok iyi biliyor. 14 Mayıs doğrunun, başarının ve ekonomik olarak da Türkiye ekonomik modelinin derinden işlevsel hale getirildiği bir sürecin dönüm noktası olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.